Miray Yayınları A Y T Kimya Soru Bankası Doğada Karbon Test üç ile birlikteyiz. Birinci sorumuzda bir karbon atomu en fazla dört bağ olmak üzere tekli, ikili veya üçlü bağ yapabilir. Bu nedenle doğada milyonlarca organik bileşik vardır. Yukarıdakilerden hangisi karbon elementinin oluşturabileceği bileşiklerden biri değildir? dört bağ gerçekleştirmiş. iki bağ burada var. üç, dört aynı şekilde doğrudur. Üçlü bağ dört yaptı, doğrudur. Üçlü bağ dört beş yaptı. Bu bileşiği gerçekleştiremez. Çünkü karbon atomuna beş bağ yaptırmış. iki, üç, dört gerçekleştirebilir. Dolayısıyla bir, iki, üç, dört gerçekleştirebilir. Doğru cevabımız D şıkkıdır arkadaşlar. İkinci sorumuzda karbon elementi ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? dört A grubunda bulunan bir elementtir. C altı olduğu için iki, dört, ikinci periyot dört A grubunda yer alan bir elementtir. Tekli, ikili, üçlü bağlar yapabilir. Karbon atomu e, tekli, ikili, üçlü bağlar yapmasıyla meşhur zaten. Şu şekilde tekli bağlar yapabildiği gibi buralara hidrojenler bağlanır. Şu şekilde ikili bağ, şuralara hidrojenler bağlanır. Şu şekilde üçlü bağ da yapabilir ama dörtlü bağ yapamaz. Doğal ve yapay allotropları bulunmaktadır. Karbonun doğal allotropları e, grafit ve elmastır. Yapay allotropları fullerenler, nanotüpler de yapay allotropları içerisinde yer alır. Bunlar grafitten elde edilmişlerdir. Üçüncü soruda görselde verilen maddeler ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Aynı elemente ait atomların farklı sayı ve dizilişlerinde bir araya gelmeleri sonucu oluşturdukları yapılar allotrop denir. Grafit ve elmas karbonun doğal allotroplarıdır. Grafen ve fulloren ise karbonun grafitten elde edilen yapay allotroplarıdır arkadaşlar. Yargılarından hangileri doğrudur? Karbon elementinin allotroplarıdır ifadesi doğru. Fiziksel ve bazı kimyasal özellikleri farklıdır. Fiziksel ve kimyasal özellikleri farklıdır. Elmas ve grafit doğal, fulloren ve grafen ise yapay allotroplarıdır karbon atomunun. Dördüncü sorumuzda grafit. Yukarıdaki şemada grafit ile ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Grafit altılı tabakaların üst üste istiflenmesiyle oluşuyor arkadaşlar. Şu her bir köşede karbon atomları var ve bu tabakalar üst üste istiflenerek karbonlar yine diğer alt tabakadaki e, altılı halkayla bağlar oluşturuyor. E, dolayısıyla grafitte sadece karbon atomları var ve bu karbon atomları üst üste istiflenirken e, diğer halkadaki karbonla şurada e, pi bağları oluşuyor. Oluşan bu pi bağları da grafite ısı ve elektrik akımı iletkenliği kazandırıyor. Siyah parlak görünümlü ve yumuşak bir yapıya sahiptir. Kurşun kalemin ucu.
E, grafittir arkadaşlar. Karbon atomları altıgen halkalar oluşturarak tabakalar halinde dizilmiştir. Metalürjide döküm potalarının yapımında da yine e, kullanılmakta. Tabakalar arasında tabakalar arasında kuvvetli etkileşimler bulunur ifadesi yanlıştır. E, şuradaki karbon atomunun tabakaları arasında arkadaşlar kuvvetli etkileşimler bulunmaz. Beşinci soruda yukarıdaki verilen bilgiler aşağıdaki maddelerden hangisine aittir? Nanometre boyutunda karbonun yapay allotropudur. Top, tüp, çubuk ve halka şeklinde sınıflandırılabilir. Grafit değil o zaman bu arkadaşlar. Elmas da değil. Bu ikisi zaten doğal allotroplu, onları sildik. Rombik kükürte ait bir ifadedir. Rombik kükürt S sekiz onun allotropudur. Fulloren veya grafen olacak. Şimdi onlara bakalım. Top, tüp, çubuk ve halka şeklinde sınıflandırılır deyince fulloren olduğunu anlıyoruz arkadaşlar. Grafen düz yapıya sahip çünkü. Karbon atomları tabakalarda beşgen, altıgen ya da yedigen halkalar oluşturarak dizilebilir. Güneş pillerinde hidrojen yakıt depolarında kurşun geçirmez yelek üretiminde fullerenler kullanılır. Süper iletken olarak da fullerenler kullanılır. E, grafen ise bal peteği örgüsü şeklinde e, düzlemsel yapıdır arkadaşlar. Altıncı sorumuzda ee, evet bu sefer de grafeni sormuş direkt düzlemsel yapı bal peteği örgüsü şeklinde. Karbon atomlarının altıgenlerden oluşan bal peteği örgü yapısındaki sıralanmasından elde edilen iki boyutlu düzlemsel yapıya grafen diyoruz arkadaşlar. Yani diyecek bir şey yok, bir açıklama yok. Isı ve elektriği çok iyi iletir. Çelikten daha sert ama çok daha esnek bir yapıya sahiptir. Gelecekte katlanabilir tabletler, kirlenmeyen kıyafetler, deri altına yerleştirilebilecek tıbbi cihazlar gibi pek çok alanda kullanılması planlanan bir e, allotropudur karbonun. Yedinci sorumuzda yukarıdaki verilen karbonun allotropları ve özelliklerinin eşleştirilmesi aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? E, nanotüp grafit, grafite uygulanan özel işlemler sonucu oluşan nanometre boyutundaki silindirik. Evet doğru, bu buna gidecek o zaman. Yani zaten grafitten elde edilir nanotüp ve fullerenler. Yani bunlar yapay allotroplar grafitten elde edilir. İki, doğada bilinen en sert doğal maddemiz elmastır. O zaman o da ikide e, B'ye gidecek. ikide B'ye gidecek. üç, e, top, tüp, çubuk bunlar da fullerenlere aitti. Halka şeklinde bulunabilir ve karbon atomlarının beşgen, altıgen veya yedigen halkalar oluşturarak dizilebilir. Doğru cevabımız D şıkkıdır. Sekizinci sorumuzda elmas ile ilgili aşağıdaki verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? Bilinen en sert doğal madde elmastır. Cam kesici, delici, taş yontucu aletlerde kullanılır. Elmastaki her bir karbon atomu çevresindeki diğer dört karbon atomu ile kovalent bağ yapar. Düzgün dört yüzlü yapıya sahip karbonlar dört karbon atomuna bağlanıyor arkadaşlar elmasta.
Düzgün dört yüzlü geometriye sahip kristal bir yapıdadır ifadesi de doğrudur. E, karbonun yapay allotropu değil, elmas ve grafit karbonun doğal allotroplarıdır. Yeni bir testte tekrar görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.